Başkanım, Çiçek Dağı'nda bir çeşme açtınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi değerli Kırşehirliler, aziz dava arkadaşlarım, hepimizin bildiği üzere on beş Kasım iki bin yirmi bir'de Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla başlattığımız Adım Adım iki bin yirmi üç İl İl Anadolu, akabinde ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma toplantıları, ardından da Köyüm Benim sohbet toplantıları yapmıştık. Köyüm Benim sohbet toplantılarım anısına her Türkiye genelinde her ilde bir köye çeşme yapılmaz talimatı gelmişti. Biz de bu, bu talimatı Çiçek Dağımızın Kızılcalı köyüne bir çeşme yaptırdık. Ee, bir kilometrede getirdik suyu ve e, adını da e, o günün anısına Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı, şehrimizin yetiştirdiği fikir adamı, Türk milliyetçisi Profesör Doktor Erol Güngör hayratı diye gerçekleştirdik. Köyümüze gittik, köyümüzde bir açılış yaptık. Vatandaşlara, köylümüze ve muhtarımıza ve ihtiyar heyetine çeşmeyi e, teslim ettik. Üç kurnalı, suyu güzel akıyor. İnşallah içenler şifa bulur dedik. Tabii ki biz bunu Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, başta da söylemiştim ya, il il, ilçe ilçe, köy köy, adım adım şehri geziyoruz, sahadayız. Allah izin verirse iki bin yirmi üç e, Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda e, Cumhurbaşkanlığında seçiminde Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e oyumuzu vereceğiz. E, milletvekilliğinde de daha güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi mecliste Milliyetçi Hareket Partisi'ne oylarımızı vereceğiz. Bu konuda da Kırşehir'imizde vatandaşlarımızda, ülkücü, ülküdaşlarımızdan daha bir yoğun bir destek bekliyoruz inşallah. Biz de elimizden geldiği her türlü desteği vereceğiz, koşacağız. Onlar da bizim, bizim arkamızda yürümelerini istiyoruz. Biz Kırşehir'i çok seviyoruz. Kırşehirli de bizi çok seviyor esasında. Biz şehrimize ve ülküdaşlarımıza güveniyoruz. A İ Televizyonunda böyle bir hassasiyet gösterdiği için bu konuya da çok çok teşekkür ediyorum efendim.